Vallahi Ertuğrul Bey'imiz çok erken vefat etti. Allah takdir etsin. Ama biz de yolumuza bakmamız lazım.
Obanın kötü gidişatına bir son vermemiz gerek.
Takdir ilahi.
Şu anda. Aynen öyle.
Evet, obamızın geleceği.
Obamın şerefli beyleri. Bugün neden toplandığımızı merak edersiniz.
Ertuğrul Bey'imizin cenazesi hakkındaysa karar sizindir Haymana. Ne vakit isterseniz kaldırırız.
Lakin uzatmamak gerekir. Ölü toprağı gözler. Ertuğrul Bey'imizin ruhunun şad olması için tez vakitte defnetmek icap eder.
Beyler, görürüm ki bir an evvel evladımı kara toprağa gömmek istersiniz. Haklısınız. Lakin her şeyin bir yolu yordamı vardır.
Bize kızmayasın Haymana. Lakin oba yoluna devam etmelidir. Tez vakitte bir bey seçmemiz gerekir.
Obamızın beyi bellidir. Ertuğrul Bey hayattadır. Zehirden kurtulmuştur.
Neler Halime Sultan? Allah'ım şükürler olsun. Duyduklarımız doğru mudur?
Halime Sultan, sen neler dersin? Haymana, kulaklarımız doğru mu işitir?
Doğru duydunuz. Ayağa kalkar kalkmaz da şehitlerimizin hesabını sormaya, o Simon denen fitnenin zulmüne son vermek için Hanlı Pazar'a gitmiştir.
Şükürler olsun. Ertuğrul Bey'imiz çok yaşasın.
Beyimiz hayatta çok şükür. Gecemiz gündüzümüz oldu.
Çok şükür ya Rabbim. Ertuğrul Bey'im çok yaşa.
Sizlere hayırlı bir haberim daha vardır. Allah'ın izniyle han baskını bitmiştir. Ve Ertuğrul Bey'imiz kayı bayrağımızı hanın tepesine dikmiştir.
Ertuğrul Bey çok yaşa! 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 Kanımız canımız feda olsun beyimize Haymana.
Allah hepinizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Akşama zafer toyu vereceğiz. Hazırlıklara bir an önce başlamak icap eder. Buyurun.
<laughs>